Babasıyla oturan kimse zekatla mükellef midir? Günümüzde sayısını kaybettiğimiz ama geçmişte sıkça karşılaştığımız geniş aile modeli var idi. Yani bir aile hem çekirdek aile hem de geniş aileyle beraber oturuyor idiler. Anne, baba, dede, nine hep beraber yaşıyorlardı. Bu gibi geniş aile modelinde birden fazla çalışan olabiliyor. Birden fazla çalışanın olmuş olduğu bu aile bireyleri hepimiz zekatla mükellef miyiz? Sadece evin riyasetini üstlenen babanın zekat vermesi yeterli midir şeklinde bir soru akıllarına geliyor. Genelde Doğu, Karadeniz bölgelerinde insanlar kazandıkları bedelleri getirip babalarına teslim ediyorlar. Bu teslim edilen bedellerin durumuna bakmamız lazım. Zekatla mükellef olup olmama konusunda durumuna bakmamız lazım. Eğer babaya teslim edilen, anneye teslim edilen bu bedeller direkt onun mülkiyetine geçsin, onun olsun şeklinde veriliyorsa, yani ben mülkiyeti babama devrettim, ona verdim, bağışladım, benim burada herhangi bir tasarruf yetkim, mülkiyetim kalmadı şeklinde veriliyorsa, bu erkek olsun kız olsun bu çocuklara zekat gerekmeyecek. Mülkiyet artık babaya geçtiği için veya anneye geçtiği için onlar ellerindeki mülkleri hesaplayacaklar. Hesapladıkları mülkler şayet nisap miktarına ulaşıyor ve borçlar düşüldükten sonra da nisabın altında kalmıyorsa zekatla mükellef olup 40'ta birini verecekler. Fakat bu çocuklar kendi paralarını babalarına veya annelerine teslim ederken borç olarak verdilerse yahut ortak niyetine verdilerse yahut emanet niyetiyle sizde kalsın muhafaza edin şeklinde verdilerse mülkler halen çocuklarındır. Dolayısıyla erkek olsun kız olsun eğer anne babaya verdikleri bu bedeller, bu meblağlar nisap miktarı dediğimiz 96 gram seviyesine ulaşıyorsa ve üzerinden de bir sene geçtikten sonra nisap miktarı dediğimiz 96 gramın altında kalmıyorsa zekatla mükellef olacaklardır.